Ağam babam yine yakalanmamıştır değil mi? Epey gecikti.
Korkma be oğlum, bir şey olmaz. Eskiden bir tanıdığımız vardır, onun yanına gitti. Kıyafetleri ve yayları almaya. Yol uzak, gelir birazdan. Yalnız o değil de biz bu zamangacı nasıl bulacağız?
Yalnız ben aşırı acıktım kankiler. Öyle böyle değil yani.
Karnım ziyadesiyle acıkmıştır kardeşler diyeceksin Arda. Veyahut kurt gibi açım.
Kurt gibi açım.
Arda sus. Niye bağırıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ya Arda sen en iyisi konuşamıyormuş gibi yap, tamam mı?
Sen kendine bakısın bacım. Fikri ağam, bu zamanda gece bekçisi var mıdır? Bak Sinan ne güzel konuşur.
Gece bekçisine nazur denir.
Ya nazur denir. Çoğul haliyle nevazır. Nevazırlar pek yamandır. Zinhar sesinizi çıkartmayasınız.
Gelen var. Saklanın hadi.
Sepetler.
Hocam. Çok şükür ettim baba.
Sizin için asayişi biraz bozduk ama ne yapalım artık? E hadi yürüyün.
Hadi.
Ver baba.